Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Brawl Stars serisi. Ben önceden oynuyordum. 10.000 kupa falan kastım. Şu an bugün bu bir tane karakter seçeyim. Arkadaşlar bir de yorumları istediğinizi yazın. Ben oradan challenge yazın, ben onları yapmaya çalışacağım. Evet. Bugün oynayalım. Elmas kapmaca oynayalım. Girelim bakalım. Güçlü de gelmiş ha. Ben bununla daha yeni oynuyorum. Önce bu arkadaşım vardı işte. Bu hemen öldü bu. Niye böyle bir şey oldu? Böyle böyle işte kasacağız. Bu arada çok az canım kaldı. Birisi bana saldırırsa direkt ölürüm. Düştüm aşka tadım dilimde. Seninle olsam hadi ya. Gel kalbim hadi ya. Görmedim kimseden fayda. Sen yazarım kara sevdaya. İbret olsun. Çok az canım kaldı. Direkt saldıracağım. Demek ki benim takım arkadaşıma saldırıyor sana. Böyle canını fullen indiriyorum ya. Sağ işte canı 8 kalıyor. Öyle olmasına çok gıcık oluyorum. <laughs> Daha her zaman her şeyi başarır. İşte bu.
Yıldız oyuncu karşı takımda almışlar. Arkadaşlar bana söylediğiniz bütün challenge'ları yapabilirim. Hatta biraz daha abone olursa canlı yayın açacağım. Böyle işte takımımız gelişti, gelişti, gelişti. Ondan sonra kendime bir tane bilgisayar alırım. Ona daha iyi videolar çekerim size. Şimdi Rico ile oynayalım. Arkadaşlar Edgar'a söylemeyin. Colette'yi seviyorum. Arkadaşlar işte bana böyle challenge'lar söyleyeceksiniz. Böyle yapacağım. Mesela diyelim ki böyle bana bir tane challenge verin. Şu karakterde şu kadar şey karakter işte karakter öldür diye. Onları bile yaparım. Siz yeter ki isteyin.
Time to let off some steam. Choo-choo!
Oo, nasıl öldürdü lan El Primo beni? Bu ne? Bu ne? Oha, 33 canıyla gidiyor lan. Kimse öldüremiyorum ki. Mesela şöyle öldürebilirim. Mesela şunun gibi. Yeter lan. Bu ne? Vay anasını. Oha, bu ne ya? Bu nasıl adam? Max alıp sizi mahvedeceğim oğlum. Max adamdır zaten. Bir de bilmem ne. Adam 10 oldu. Ya çok kötü oynuyor. Çünkü sabahın köründe video çekiyorum. Saat kaç? 10'unda. Sabahın 10'unda video çekilir mi Allah için arkadaşlar? Ama ben çekiyorum.
Bu sonuncu maç olacak. Ondan sonra kapatacağım arkadaşlar. Bugün az video. Bugün 5 video çekim yeter zaten ya. Böyle ben bir tane bilmem ne olmaz. Siz zaten oraya yazarsınız. Ben zaten yazmak istiyorum, oraya koyacağım. Neyse bu karakter hiç gerek yok arkadaşlar. Şimdi ben bazı alsam size aynısını yapsam görür müydünüz siz? Adam aldı. Allah'ım sen bana sabır ver. Bunun da bir iş yaptığı yok ki bir kere ya. Kötü. Biz yine kaybedeceğiz ya. Süre 9 resmen. Ben bir tanesini alsam yeter. Bir tane. Aa, şu gıcık karakterden bıktım artık. Bıktım ha. Öldüğünden çok. İki tane maç kaybettik. Bir tane maç kazandık. Allah için ne saçma şey ya. Neden ya? Arkadaşlar böyle şey, benim daha az takipçim var ya. İşte hiç kimse bana yazamaz. Çünkü beni hiç kimse sevmiyor YouTube'da.
Time to let off some steam.
Tek Yusuf diye bir arkadaşım var. Piper. Piper, Rico. Hayır. Lazım geliyor. Piper. Satya. Bir korku. Göremedim kimse dans edecek.
Tren. Senin kaça kaç vs atıyorum ya. 3'e 1 vs atıyorum resmen. Önüme geleni direkt sıkacağım. Önüne ne gelirse. Piper. Lazali özür dilerim. Özür dilerim Lazali. Oh, tren işe yaradı ya. Seni Lazali'ye şikayet edeceğim ben. Tamam yeter bu kadar ya. Uykum da var zaten. Kazana kazana iki tane kupa mı kazanmışım? Arkadaşlar bu arada haberiniz yoksa mega kutular geri döndü. İşte bu. İstiyorsanız marketten ücretsiz vardı. Bakabilirsiniz. Videoyu ya dilim tutuluyor. Kapatmam lazım. Bye bye. Bye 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 bye.